Konumuz camel çanta nasıl kombinlenir? En basit ve en güzel yollardan biri tabii ki tamamen ekrular bejlerle kombinlemek. Böyle bile harika duruyor. Bir kahve tonlarıyla gönderme yapabilirsiniz çantaya. Tek başına bırakmamak lazım. Bunun tonunu da çantanın tonlarına yakın seçebilirsiniz. Böyle de bağlayabilirsiniz ama ben böyle asimetrik duruşu da seviyorum. Yine kahve tonlarında bir gözlük takabiliriz ve buyurun, tek başına kalmayınca çok çok daha iyi duruyor gerçekten. Bizim trench coat'la göstermesem olmazdı. Baharda nasıl kombinleyebilirim derseniz bu kombin banko bir kombin olduğu için üstüne hemen trench coat'umu geçiriyorum. Bu sefer çantayı çapraz bağlayacağım. Çünkü uzun bir parça olduğu için bedenimi bölecek ve bedenimde bir form olduğunu belli edecek şekilde davranmam lazım. Daha çok süslenebilir kombin bu arada. İsterseniz tabii size bir kombin daha. Hakilerle Camel'ın uyumu inanılmaz iyi duruyor. Nasılsınız güzelliğine? Çok iyi bir renk kombinasyonu önerisi olsun size. Böyle bir kombinle kullanabilirsiniz mesela. Yine ekru kabanımızı da giyebiliriz. Kahverengi bir şeyler giyebilirsiniz. Veya işte yine hakilerle devam edebilirsiniz. Size kalmış. Benzer ve yakın aile tonları da birlikte kullanarak çok güzel ton sür tonlar yapabilirsiniz. Çok yakışıyor. Çok güzel oldu ya. Bayıldım. Gerçi bu kabanı hangi kombine giyerseniz giyin iyi duracak. <laughs> Yani olmayacak kombin yok gerçekten. Çok tatlı oldu bakın. Her renkle yakıştığı gibi Camel'la da çok yakışır. Şöyle bir önerim daha olsun. Antrasitler, grilerle şahane kombin yapabilirsiniz. Gri'nin yakışmadığı renk de yok. Üstüne hemen bir de blazer'ı göstereyim. Böyle yine camel'lı atkı veya şal takıp şöyle içine sokalım. Tabii daha uzun boyluysanız benden çok daha iyi duracaktır. İki tane bol parça bende birazcık basıyor ama daha uzun boylulara bu kombini mutlaka öneririm. Tabii ki en sevilen eteğimizle de bu kombini yapmam <laughs> gerekiyordu. Şapka ekleyelim. Şöyle taş renkleriyle de, kremlerle, bejlerle de bu camel çok yakışacaktır. Tatlı bir kombin oldu gerçekten.